26 Kasım'dan herkese selam. Bugün yine günlük rutinim olan deneme deposunun TYT Türkçe branş denemesiyle başladım. 7. denemeyi çözdüm. Ve gerçekten lanetlendim sanırsam. Yine 33'e 7 geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Her denemede neredeyse 2 tane sözcükte anlam cümlede anlamdan soru kaçırıyorum ve çok canımı sıkıyor. Çünkü bence çok bedava <laughs> net bir yer ama gelmiyor yani. Ardından günümün tamamını oluşturan 3D VDD'ye geçtim. En son türev 1'in konusunu bitirip orijinalden sarı testleri çözmüştüm biliyorsunuz. Ardından buradan birebir ÖSYM'lere başladım bugün. Birebir ÖSYM ve beceri temeller bitti. İnanılmaz iyiydi cidden. Sonra türev 2'ye başladım ve konu kısmını bitirdim. Yarın da orijinalden sarı testlerimi çözeceğim. Burada da 50 örnek civarı bir şey vardı. 47 örnek varmış. Sarı testlerin ardından da yine her zamanki gibi birebir ÖSYM ve beceri temelleri çözeceğim. Bugün totalde 6 saat çalıştım. Güne 10 üzerinden verim puanım 6. Çünkü çok vakit kaybederek çözdüm. Hani <laughs> sonlara doğru farkına vardım. Birazcık daha yani hızlı geçebileceğim yerler vardı en azından. En azından her soruya <laughs> 10 dakika bakmayabilirdim. Kimya yetişmedi çünkü bugün normalde kimyayı da çözmeyi planlıyordum alkanları kaynaklarımdan. Ama belki yarın denemem olabilir. O yüzden erken uyuyacağım. Zaten videoyu çekip yüklemesi de başlı başına bir yarım saat gibi bir şey alıyor. Neyse, kısaca böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.